Merhabalar, ben Pınar Kaymak, uzman psikoterapistim ve aynı zamanda da bir anneyim. Ebeveynlik doğum öncesinden başlayan tatlı, bir o kadar da zor bir macera. Yılların tecrübesiyle de biliyorum ki her ebeveyn çocuğu için en iyisini yapmaya çalışır. Aynı sizin gibi. Dijital çağda ise ebeveynlik yeniden yazılıyor. Sanal dünya içinde doğmuş çocuklarımıza internet ile sonradan tanışmış kişiler olarak annelik ve babalık yapmaya çalışıyoruz. Bu gerçekten de zor. Ve bu dönemde öyle bir konu var ki giderek daha da önemli hale geliyor. Cinsel eğitim. Gerçek ile sanalın birbirine girdiği, sağlıklı bilginin ayırt etmenin zorlaştığı bu çağda ebeveynler olarak cinsel eğitimi ciddiye almamız gerekiyor. Çünkü bizden öğrenmediği bilgileri çocuklarımız internetten öğrenecek ve internetin onları nereye götürecekleri belli değil. Moment Psikoloji olarak çocuğuna mahremiyetten ödün vermeden sağlıklı bir cinsel eğitim vermek isteyen ebeveynlere yardımcı olmak için alanında uzman arkadaşlarımızla Türkçe dilinde hazırlanmış en kapsamlı cinsel gelişim ve mahremiyet eğitimini sunuyoruz. Eğer siz de farklı gelişim dönemlerinde olan çocuklardan gelebilecek sorulara özgüvenle cevap verebilmek, doğumdan itibaren sağlıklı cinsel gelişim hakkında bilgilenmek, mahremiyetten taviz vermeden çocuğunun sağlık gelişimini desteklemek istiyorsanız bu eğitim tam da size göre. Canlı eğitimin ardından kayıtlarına da ulaşabileceğiniz cinsel gelişim ve mahremiyet eğitimi için ayrıntılar momentpsikoloji.net'te.